Boğmaca bakteriyel bir enfeksiyon ve çocukluk çağında oldukça ciddi sorunlara neden olabilen bir bakteri. Ama çok şükür ki rutin aşılama programında aşısı da mevcuttur. Yalnız özellikle hassas gruptaki çocuklarda biz çok büyük sayıda göç aldığımız için son birkaç yıldır aşısız grubun fazlalığından dolayı boğmaca hastalığında da maalesef artışlar söz konusu oldu. Bu çocuklarda tabii krize sebep olan, kusmalara neden olacak düzeyde öksürük krizleriyle kendini gösterir. Tipik bir öksürükleri vardır. Ve tedavi edilmediği takdirde uzun sürede öksürüklere, aylarca süren öksürüklere neden olabilecek bir hastalık. Ama dediğim gibi rutin aşılamamızın olması önemli. Ama aşıya rağmen hastalıkların ortaya çıkması söz konusu mu? Yine mevcut, mümkün. Onun için bu çocukların iyi değerlendirip uygun tedaviyle bu hastalıktan da kurtarılması lazım. Bordetella pertussis dediğimiz bir bakterinin neden olduğu hastalık.